Arkadaşlar merhaba. Şimdi biraz da modül bazında sektörlere bakacağız. Yani CAD programlarındaki modüllerin daha çok hangi sektörlerde kullanıldığına bakalım. Yani sektöre göre programlar adı altında size bir slide hazırladım. Şimdi bunlara bakalım ben. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi otomotiv sektörü için arkadaşlar özellikle ülkemiz için hazırladım bunu. Yani Türkiye şartlarındaki tasarım programlarını düşünerek, yani bizim Türkiye'deki sektörleri de baz alarak, yani çeşitli iş ilanlarından da baz alarak size bir şu şekilde programların hangi sektörlerde daha çok tercih edildiğine dair ne yaptım arkadaşlar? Bir slide hazırladım. Şimdi otomotiv sektöründe dediğim gibi bir önceki detaylı slaytımda da demiştim. CATIA ve Siemens NX kullanılır. Yani hem dünyada hem ülkemizde CATIA ve Siemens NX'i daha çok otomotivde görürsünüz. Yani otomotiv sektöründe çalışacaksanız, özellikle Türkiye için söylersek, yani CATIA ve Siemens NX programlarından en az birini çok iyi derecede biliyor olmanız gerekiyor. Eğer ikisini bilirsiniz süper. Bu şekilde diyebilirim size arkadaşlar. Şimdi bakarsak CATIA'nın otomotiv sektöründeki ayağına. Burada arkadaşlar Generative Shape Design'ı çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Eğer otomotivde çalışacaksanız. Yani Generative Shape Design'ı gerçekten çok iyi kullanmanız gerekiyor. Ama daha çok Ar-Ge, yani otomotivde herhangi bir otomotiv firmasının Ar-Ge'de çalışmayı hedefliyorsanız Generative Shape Design ile alakalı hiçbir eksikliğiniz olmaması gerekiyor. Özellikle öğrenci arkadaşlarım için bunu söylüyorum. Yani bu modülü gerçekten çok iyi bilmeniz gerekiyor. Tabii öğrenciyken belli bir yere kadar bilirsiniz ama bunu geliştirebilirsiniz. Ya artık oradaki komutları adınız gibi bilebilirsiniz mesela, ya da alıştırmalar, çeşitli uygulamalar yapabilirsiniz. Kendinize çeşitli projeler geliştirebilirsiniz gibi gibi. Mesela ne yapabilirsiniz? Bir çeşitli resimleri referans alarak bir tane surface oluşturabilirsiniz. Mesela araba surface, yani bir otomobilin yüzeyini oluşturabilirsiniz. Bunu tasarlayabilirsiniz öğrenciyken. Yani bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz bu modeli öğrenmek için. Yani ileri derece çalışmalar tabii ki iş hayatında yapacaksınız ama öğrenciyken de bu şekilde bir çalışmalar yapabilirsiniz. Çünkü Generative Shape Design çok önemli bir modül. Özellikle Ar-Ge için. Ar-Ge'de çalışacaksanız, böyle bir hedefiniz varsa, zaten Ar-Ge'de çalışacaksınız. İki hedefiniz sizin zaten otomatik olarak geliyor. Bir yüksek lisans oluyor. Çünkü yüksek lisans yapmayı teşvik ediyorlar. Eğer Ar-Ge'de çalışacaksınız firmalar. Çünkü maaşınızın belli bir kısmını eğer yüksek lisans yaparsanız, yüksek lisans mezunu olarak bir Ar-Ge'de, bir firmanın Ar-Ge'sinde çalışıyorsanız maaşınızın belli bir kısmını devlet ödüyor. Bu şekilde firmalar yine maaş yükünden biraz daha kurtuluyor. O yüzden sizi yüksek lisansa teşvik ediyorlar. Yani gidiyorlar size okula yazdırıyorlar mesela yüksek lisansa.
O yüzden ilk hedefiniz bu olmuş oluyor sizin otomatik olarak. İkincisi de zaten Generative Shape Design ilgili CAD programlarındaki artık firmanız hangi CAD programını kullanıyorsa sizin oradaki Generative Shape Design modülünü Ar-Ge'de çok iyi bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda eğer Ar-Ge'de çalışacaksanız ANSYS'teki topolojik optimizasyonların yapıldığı modülü çok iyi bilmeniz gerekecek. Topolojik nedir arkadaşlar? Yani siz bir data tasarladınız, yani bir parça tasarladınız. Siz ANSYS'in o modülüne, yani topoloji optimizasyonu modülüne attınız. Oradan size diyor ki bazı parametrelerin girmeniz gerekiyor. Fiyattan mı düşeceksiniz? Yani ya da ağırlıktan mı düşeceksiniz? Hacimden mi düşeceksiniz? Yoğunluktan mı düşeceksiniz? Bunları belirleyerek size uygun bir geometri sunuyor. Yani bu topolojik çalışma demek. Yani siz analiz programlarını kullanarak geometrinizi iyileştirme adına belli bir parametreden kısarak geliştirme aşamasına, uygun hale getirme aşamasına topolojik optimizasyon deniyor arkadaşlar. Yani bu şekilde topolojik bir tasarım yapmış oluyorsunuz. Yani size siz bir seçtiğiniz parametrelerde, yani kısıtlamalar parametresinde size bir ürün sunuyor. Yani bir parça sunuyor. Yaptığınız data üzerinden çeşitli iyileştirmeler yaparak size en uygun datayı size sunuyor. Bu Ar-Ge'de daha çok kullanılır. Yani topoloji optimizasyonu olarak geçiyor. Tabii ki otomotivde baktığınız zaman otomotivin büyük çoğunluğu nedir arkadaşlar? Bir arabaya baktığınız zaman, bir otomobile baktığınız zaman her yeri kalıptır. Aynı zamanda her yeri saçtır. O yüzden şu 3 modül arkadaşlar. Otomotiv denince arkadaşlar aklınıza kalıp gelmesi gerekiyor. Bak plastik parçalar olsun, metal parçalar olsun hepsi kalıptır arkadaşlar otomotivde. Yani otomobilin her yeri kalıptır. Aynı şekilde saçtır. Çünkü otomotivin karoseri var mesela. Onlar hep saçlardan imal edilir. Bu saçları da arkadaşlar punta kaynaklarıyla kaynaklarlar. Yani çok kullanılan bir kaynak yöntemi. Yani robotlarla kaynaklarlar mesela. Büyük otomotiv firmalarında görmüşsünüzdür. Saçlar ve kalıplar arkadaşlar çok önemli yer tutar. Eğer siz de kendinizi ileri seviyede bir tasarımcı olarak yetiştirmek istiyorsanız özellikle otomotivde Core Cavity Design ve Mold Tooling Design modüllerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda Generative Sheet Metal dediğimiz, yani saç metallerin tasarımlarının yapıldığı modül olan CATIA içerisindeki çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani öğrenciyken bunları hazırlamanız gerekiyor. Eğer mezunsanız da bu modülleri mutlaka bilmeniz gerekiyor. Eğer otomotivde çalışacaksanız. CATIA zaten otomotivde kullanıldığı için CATIA içerisindeki bu modülleri bilmeniz gerekiyor. Aynı şekilde kinematik simülasyonların yapıldığı ortam olan kinematik modülü var. Bunu bilmeniz gerekiyor. Machining dediğimiz arkadaşlar nedir? Bizim CAM modülü CATIA'daki. Yine çok kullanılan bir modül. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Ve otomotiv BIW dediğimiz, yani buradaki Body in White Fastening dediğimiz otomatik Body in White kısımları, yani karoser kısımları, saçlarının yüzeylerinin çeşitli parçalarının elde edildiği modüller bunlar arkadaşlar. Bu modülü de bilmeniz sizin için çok büyük bir artı olacaktır. Yani daha çok yüzey modüllerinde bulunuyor. Yani yüzeyler kullanarak arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çeşitli otomotiv parçaları, yani body on white dediğimiz body in white, yani beyaz parça olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu arattırabilirsiniz. Otomotiv terimidir. Body in white.
Otomotivin gördüğünüz o karoserdeki saçların aslında oradaki yüzeyli formlu saçların yüzeyle tasarımını içeren bir modül arkadaşlar bu. Çok gelişmiş modül. Sektörde çokça kullanılır bu modül. Özellikle CATIA içerisindeki ve şu an özellikle öğrenci sürümünde olan bir modül. Diğer kısımlarda bulamayabilirsiniz. Yani Aerospace Metal Design'daki olduğu durumdaki gibi bulamayabilirsiniz bu modülü. CATIA V6 R2009 indirirseniz belki bulabilirsiniz. Orada vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Aerospace Sheet Metal Design'da Automotive Body in White Fastening kısmı vardı. Daha çok CATIA V6 R2009 versiyonunda çoğu modüller var. Olmayan modüller var. Bunları ek sizin ücret ödeyerek lisansla alarak sizin firmanıza almanız gerekiyor. Çünkü standart pakette gelmeyebiliyor bunlar. Sizin o artık distribütöre sormanız gerekiyor. Bu modülde var mı? Şu da var mı? Bunu da kullanabilecek miyim? Bu özellik var mı? Gibi sormanız gerekiyor. Bazı tabii makrolar da yazdırabiliyorsunuz. Mesela bunlardan gidip firmayı üreten şirketten işte çeşitli makrolar isteyebiliyorsunuz. Atıyorum mesela hole komutu var. Hole komutunda mesela iki tıkla oluşturduğunuz deliği bir tıkla oluşturabilirsiniz. Makro yazdırarak ilgili firmaya. Yani bu şekilde olabiliyor. Firmanıza özgü makrolar yazdırabiliyorsunuz. Dediğim gibi CATIA'nın otomotiv kısmında bu şekilde sizin ileri seviyede eğer çalışma yapacaksanız bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Bunlar ekstra olarak ergonomik design modülü var. Bunları da bilmeniz gerekiyor tabii ki otomotiv için. Çünkü bir insan figürü çağırıp orada insanı direksiyonu oturtturup bakalım kolları oradaki ilgili kısımlara erebiliyor mu? Otomotivin yani otomobilin kabini içerisinde nerelere elleri kolları çarpıyor ya da nereye kadar erişebiliyor? Ben ergonomik bir tasarım yapmış mıyım? Ya da atıyorum savunma sanayide çalışıyorsunuz. Yani TİTA'da çalışıyorsunuz mesela. TAI'de çalışıyorsunuz. Atak helikopteri tasarlayacaksınız mesela. Mesela oradaki helikopterde arkadaşlar ne var arkadaşlar? Siz bir insan figürü oturtturmanız lazım ki siz oradaki kolu ona göre tasarlayabilirsiniz. Ya da koltuğu aynı şekilde. Bir insan figürünü ona göre oturtacaksınız. Yani kabini ona göre bir tasarlayacaksınız. Yani bir oradaki ergonomik design modüllerine değinmeniz gerekiyor. Yani kendiniz bakmanız gerekiyor. Bu şekilde çalışmanız olması gerekiyor. Çeşitli kısımlar var mesela. Fabrika düzenleriyle alakalı modülleri var CATIA'nın. Bunlara bakabilirsiniz otomotiv için. Bu şekilde özetleyebiliriz otomotivi. Şimdi Siemens NX'e geçelim, neler var? Shape Studio dediğimiz yine Surface Design kısmı. CATIA'daki Generative Shape Design'a tekabül ediyor. Tabii ki Siemens NX'in çok gelişmiş bir kısmı bu. Surface kısmı. Otomotiv için olmazsa olmaz. Bunu biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde sheet metal ortamı. Bu kısmı da çok iyi bilmeniz gerekiyor. Otomotivin her yeri saç. Özellikle karoseri saç. Sizin bunları bir modülde tasarlıyor olmanız gerekiyor. Bu da bir sheet metal modülü.
Kalıp için şu an ben ikisini yazdım ama çok modül var Siemens NX'in. Aslında Siemens NX'in bütün modülleri, kalıp için olan bütün modülleri otomotiv için gerekli. Yani Mold Wizard olsun, Progressive D-Design, bunlar çok gerekli modüller. Sadece otomotiv için gerekli değil. Yani siz beyaz eşyaya da bir kalıp üretiyor olabilirsiniz. Enerjiye de üretiyor olabiliyorsunuz. Yani bu modülleri bilmek sizi bütün sektörler aslında kapı açacaktır. Sadece otomotiv için değil. O yüzden Siemens NX çok geniş bir program arkadaşlar. Aynı şekilde kinematik analizlerin yapıldığı, simülasyonların yapıldığı Motion modülü var. Manufacturing dediğimiz arkadaşlar CAM modülü. Prepost'tan NX Nastran'a geçiş yapabiliyorsunuz application'dan. Prepost kısmına tıkladığınız zaman hemen Motion üstündedir. Prepost'a tıkladığınızda NX Nastran çözücüsüne geçiyorsunuz. Yine ANSYS gibi çok gelişmiş bir analiz programı. Ama özellikle tabii ki yapısal analizlerin yapıldığı bir modül. Otomotivde de yine kullanılır. Eğer NX kullanıyorsa bir firma, otomotiv firması, yine aynı şekilde ANSYS almasına gerek kalmayabilir. Direkt NX'in içerisindeki Nastran çözücüsünü kullanabilir. Şimdi arkadaşlar geçelim havacılık sektörüne. Havacılıkta da yine iki tane program var Türkiye'de. CATIA ve Siemens NX. Bu havacılık içerisine savunma sanayi de katabiliriz. Bunu ikisi beraber düşünün. Hem havacılık hem savunma sanayi olarak düşünün. İkisi de CATIA ve Siemens NX kullanıyor. Havacılıkta şöyle bir şey var. Otomotivde özellikle yan sanayi firmalarında oluyor. Büyük firmalarda olmuyor. CATIA ve Siemens NX'i beraber kullanıyorlar. Mesela havacılıkta çok kullanılır. CATIA ve Siemens NX beraber kullanırlar. Bu şekilde de belirteyim. Şimdi CATIA için havacılıkta hangi modülleri bilmemiz bizim için yararlı olur derseniz Generative Shape Design olmazsa olmaz arkadaşlar. Özellikle Ar-Ge için. Eğer bir uçak tamamen gövdesinden siz sorumlu iseniz Generative Shape Design'ı mutlaka biliyor olmanız gerekiyor. Bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Yüzey modellemeyi iyi derecede bilinmesi gerekiyor bu kısımlarda. Tabii ki Generative Sheet Metal Design yine olmazsa olmaz. Ama en önemlisi bakın Aerospace Sheet Metal Design arkadaşlar. Yani eğer bir uçak tasarlayacaksınız yani ya da havacılığa zaten çalışıyorsanız yan sanayideki yani bir üreticiyseniz yani yan uçaktaki parçaları üretiyorsanız yani ekstra yan sanayi dediğimiz kavramda bir parçalar üretiyorsanız mesela bunlar ne olabilir arkadaşlar? Uçağın kanatlarındaki ribler, sparlar olabilir, stringerlar olabilir gibi gibi çeşitli uçağın yapı elemanlarına yani aircraft structure dediğimiz yapıları üretiyor olabilirsiniz. Bunları neyle tasarlayacaksınız? Aerospace Sheet Metal Design'la sizin tasarlıyor olmanız gerekiyor. Bu size nasıl bir esneklik sağlıyor? Bunu ben size anlatmıştım. Mesela Sizin bir gövdeniz var. Sizin bir uçak kanadı olduğunu düşünün mesela. Gövdeye bağlı bir uçak kanadının yüzeyi olduğunu düşünün. Siz bu yüzeye bir yapı iskeleti kurmak istiyorsunuz. Bu yapı iskeletini iki farklı yöntemle yapabilirsiniz aslında. Bu oradaki ribler, yani uçak kanadının eksenine dik olan şekilde dizilen yapı elemanları bunlar. Rib. Aslında bunları kaburga olarak düşünebilirsiniz. Yani ribin Türkçe karşılığı kaburga oluyor. Bu ribler arkadaşlar, ya siz saçtan imal ettirirsiniz bunları. Alüminyumdan olabilir bunlar. Hafif olması açısından, çünkü havacılıkta hafiflik önemlidir. Ya da kompozitle kaplarsınız. Ya kompozit yaparsınız ya da saç metal yaparsınız. Saç metalle yapacaksınız arkadaşlar. Aerospace Sheet Metal Design modülünü kullanmanız gerekiyor. Saç metalle yapacaksanız işte bu modülü kullanmanız gerekiyor demiştim. Nasıl kullanacağız mesela? Şöyle. Uçağın kanadını düşünün arkadaşlar. Şöyle mesela şu uçak kanadı olsun. Şöyle komple bir uçak kanadı düşünün şu kısmı. CATIA'nın içerisindeki yazan buradaki kısım. Şimdi bu yüzey olduğunu düşünün. Şu yüzey. Siz buraya bir iskelet kuracaksınız. Bakın şöyle bir dik, şu uçağın ekseni olarak düşünün burayı. Şöyle bir uçağın ekseni. Bakın şu uçağın ekseni. Buraya dik olarak bir tane ribler, yani kaburgalar yerleştireceksiniz. Bu kaburgalar arkadaşlar şöyle bir tane plaka, yani düz bir saçtan kaç milimse artık yerleştirip tasarımları böyle yapıp sonra şu kısımda neler var? Uçağın eksenine paralel olan dizilen sparlar var. Taşıyıcı elemanlar bunlar. Genelde iki ya da bir tane olur bir kanatta spar. Şu şekilde dizilir. Çeşitli profillerde sparlar vardır arkadaşlar. Ve bu sparların riblere bağlantısı Aerospace Sheet Metal Design'da çok kolay olur. Direkt siz orada budama işlemlerini çok kolay yapar. Yani direkt kendini kenetlenir. Rib ve sparlar. Aynı şekilde stringer'lar. Ve siz oradaki ribleri yüzeyin formunda çok rahat bir şekilde web komutu vardır arkadaşlar. Aerospace Sheet Metal Design'da o web komutuyla arkadaşlar ne yaparsınız? O sacı yüzeye göre kıvırırsınız ve size bir tane ne elde etmiş oluruz? Bir tane rib elde etmiş oluruz. Direkt rib'i gördüğünüzü farz ediyorum. Rib'in nasıl bir yapıda olduğunu. O geometride bir yapı elde etmiş oluyorsunuz Aerospace Sheet Metal Design'la. Yani bunu Generative Sheet Metal Design'la elde etmeniz çok zor olabilir. Ama Aerospace kısmıyla çok rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi bir yüzey var. Siz bu yüzeyin dışına taşmış bir metal var. Saç metal var. Siz bunu direkt o yüzey referans alarak web komutuyla ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kıvırıyorsunuz. Ve o oraya entegre olmuş oluyor yani bir saç metal.
Yani bu mantıkla çalışıyor onlar. Yani çok bir şekilde geometrilerini uçağın kanadına entegre edebiliyorsunuz Aerospace Sheet Metal'le. Tabii Composite Design ve Composite Grid Design var. Havacılıkta vazgeçilmez modüller. Özellikle kompozit sanayide çok kullanılır. Ankara'da bu özellikle çok gelişmiş kompozit sanayi. Genelde orada toplanmıştır. Havacılık denilince aklınıza Ankara ve Eskişehir gelmesi gerekiyor. Yani böyle şehir şehir de düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer otomotive çalışacaksanız, otomotiv için çalışacaksanız sizin için Bursa ve Kocaeli ve Sakarya bölgeleri sizin için uygundur. Böyle bir kendinize hedef tayin ediyor olmanız gerekiyor. Havacılıksa ya da savunma sanayisi Ankara ve Eskişehir'dir arkadaşlar. Bu şekilde yorumlamanız gerekecek. Composite Design, Composite Grid Design dedik arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi ne yaparlar? Siz buraya katman katman kompozitler serersiniz. 0, 45, eksi 45, 90 derece bu uyumları sağlayarak çeşitli teknik resimler alarak katman kitaplar yani playbooklar oluşturarak teknik resimler alıp üretime hazır bir şekilde kompozit datalar elde edebilirsiniz. Tabii yüzeylerden örmeniz gerekiyor. Bu şekilde elde etmeniz mümkün. Sonrasında ne yaparsınız? Analize sokarsınız. CAE programlarını analiz edebilirsiniz gibi gibi kısımları yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi uçaktaki ribleri iki farklı yöntemle imal ettirebilirsiniz. Kompozit kaplayıp işlemler yapabilirsiniz. Bunda tasarım için eğer saç metal yapmayacaksınız, yani saç metal yapacaksınız, bu Aerospace Sheet Metal Design modülünü kullanacaksınız. Eğer ben kompozit kaplayacağım diyorsanız tasarımını Generative Shape Design'ı yapıp Composite Design ya da Composite Grid Design modüllerine geçiş yapıp buradan kompozitlerini tasarlamanız gerekiyor. Şimdi Composite Grid Design ve Composite Design arasındaki fark şu. İkisi aynı kapıya çıkar. İkisi de kompozitleri oluşturmasına yarar sağlıyor. Yani fayda sağlıyorlar. Yani en sonki playbook oluşturmamıza yarar sağlıyorlar bunlar arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da belirtmek isteyeyim. Bunun teknik resimleri almak istediğiniz zaman CATIA programında sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Sizin ilgili kısımlarını indirmiş olmanız gerekiyor. Kompozitle ilgili teknik resim standartlarını, teknik resim modülünü indirmeniz gerekiyor. Ayrı modüller var. Saç metal için de ayrı modül var. Teknik resim içerisinde. Kompozit için ayrı bir kısımlar var. Hatta kompozit için 3 tane modül var teknik resimde. Bunları indirmeniz gerekiyor. Saç metal için de var aynı şekilde saçların açılımı almanız için bunlar gerekli. Şimdi Composite Design biraz daha katmanlı olarak sizin tasarımlarınızı yapmanızı sağlar. Composite Grid Design'de biraz daha ızgaralar halinde oradaki yüzeyi ayırıp ayrı ayrı kompozitler oluşturmanıza yarar sağlıyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi Generative Shape Design'de bir model oluşturdunuz, bir yüzey oluşturdunuz. Mesela şu benim bir yüzeyim olsun arkadaşlar. Bu yüzey olsun. Ben bunu Part Design modülüne geldikten sonra CATIA'da mesela Bir kalınlık vermek isteyeceğim. Ne yapacağım arkadaşlar burada? Thick Surface komutunu kullanacağım. Bastım Thick Surface komutuna mesela. Kaç milim kalınlıklı olsun dedim. 2 milim kalınlıklı olsun dedim. Bastığımda her yerde homojen bir 2 milimlik kalınlık verir. Ama ben bu iki modülde kalınlık verme işlemlerini yapmış olsaydım, Composite Design ve Composite Grid Design modüllerinde bir kalınlık verme işlemi yapmış olsaydım ne olacaktı arkadaşlar? İstediğim lokal bölgelerde mesela ben bunları kendim ayırabilirdim. Grid Design'la çok kolay şekilde ayırabilirsiniz. Grid grid, ızgara ızgara. Lokal olarak güçlendirme yapabilirsiniz mesela. Şunu yüzey olarak düşünün. Bir uçağın gövdesi olarak düşünün. Eski tip bir uçak olsun. Mesela şurada bir motor olduğunu düşünün. Burada bir propeller var gibi düşünün. Şurada motor olduğunu düşünün. Bu yüzey mesela bu motorun ısısından korunması için sizin buraya ekstra mesela kompozit yapacaksanız ekstra bir kompozitten katman örmeniz gerekiyor. Yani sizin buraya atıyorum mesela şu an 20 milim yapacaksanız buraya ya da şurayı 20 milim yapacaksanız buraya 50 milim yapmanız gerekiyor. Çünkü ısıdan korunması için. Siz bunu Generative Shape Design ortamından direkt Thick Surface komutuyla yapamazsınız. Sizin buraya ne yapmanız gerekiyor? Lokal olarak kompozitler atamanız gerekiyor. Artık kaç katman sizi kurtaracaksa, yani kaç ply grubu sizi kurtaracaksa ona göre gruplandırma seçerek arkadaşlar buraya ilgili homojen olmayan kalınlıklar atamanız gerekiyor. Yani Composite Design'daki mantık aslında budur havacılıkta. Siz homojen olarak atamazsınız. Çünkü dediğim gibi buradan fazla yük binecektir mesela buraya. Buraya biraz daha fazla katman serip sizin belli bir kalınlığa ulaşmanız gerekiyor. Bu da tabii analizler sonucunda ulaşabilecek bir değer parametre. Bunu da ona göre belirlemeniz gerekecek. Yine havacılık için kinematik modülü çok önemli. Simülasyonlar yapabilmeniz için, yani iniş takımlarının simülasyonları yapabilmeniz için buradaki modül çok önemli. Siemens NX'teki modüller nedir arkadaşlar havacılık için? Yine Shape Studio, CATIA'da dediğim gibi çok çok önemli. NX'te de önemli. Havacılık için yine önemli Shape Studio. Çünkü havacılıkta baktığınız zaman aerodinamik yüzeyler elde etmeniz gerekiyor. Yani bu yüzeyleri, aerodinamik yüzeyleri Siemens NX programında mesela Shape Studio yani ya da Surface modüllerini kullanarak, yani CATIA'daki Generative Shape Design modülünü kullanarak sizin aerodinamik yüzeyler elde etmeniz gerekiyor. Havanın bir an önce arkadan akması gerekiyor. Aerodinamik sağlamanız gerekiyor. Herhangi bir engelle karşılaşmaması gerekiyor. Uçağa böyle önden bakarsanız uçaktaki oradaki alanı, havanın çarpacağı alanı sizin azaltmanız gerekiyor. Yani oradaki drag kuvvetini, yani sürtünme kuvvetini, havanın direncini sizin azaltmanız gerekecek. Çünkü eğer azaltmazsanız uçak gidemez. Yani gidemez dedim, fazla yakıt harcamak zorunda kalırsınız. Yani fazla dirençle karşılaşırsa. Yani uçağı olabildiğince aerodinamik yapmanız gerekiyor.
Yani aerodinamik olmazsa, mesela otomobiller de aerodinamik olmazsa yakıt çok harcar. Çünkü bir dirençle karşılaşacak ya, çok fazla yakacak. O yüzden su damlası modeli geliştirilmiş otomobillerde. Havanın bir an önce arkaya akması lazım. Yani ona göre oradaki aynalar da ona göre tasarlanır. Bir su damlası, su damlacığı modeli gibi bir aerodinamik yapı şu an kabulünde. Çeşitli sürtünme katsayıları var havanın. Hava direnci çok önemlidir çünkü. Otomobillerde biraz daha yine önemli ama havacılıkta daha önemli. Çünkü daha çok sürtünme direncine karşı kalıyor uçaklar. Çünkü daha hızlı gidiyorlar. Hızlandıkça sürtünme direnci artar havanın. Bunu da bilin. Özellikle Formula 1 araçlarında bu karşımıza geliyor arkadaşlar. Yani otomobil olarak düşündüğünüzde çünkü çok hızlılar. Yine uçaklar gibi. Uçaklar nasıl havada çok hızlıysa Formula 1 araçları da yerde hızlıdır. Bunların da sürtünme direncini azaltması gerekecek. Yani bir an önce havanın arkaya doğru akması gerekiyor. Uçaklarda olduğu gibi. Yani normal bildiğimiz otomobillerde de olduğu gibi. Bir an önce arkaya vermesi gerekiyor. Uçaklardaki kanatlardaki yapı nedir arkadaşlar? Yukarı kaldırmaya yöneliktir. Ama o Formula 1 araçlarında nedir arkadaşlar? Uçaklara tam tersindeki, uçak kanatlarının tam tersi yapıda olması gerekiyor. Çünkü aracı yere basması gerekiyor. Downforce kuvveti elde etmesi gerekiyor. Uçaklarda lift kuvveti elde etmesi gerekirken, yani kaldırma kuvveti elde etmesi gerekirken Formula 1 araçlarında downforce, yere basma kuvveti elde etmesi gerekiyor araçların. Bu yüzden uçak kanatlarını bir düşünün, geometrisini düşünün. Bunun tam tersini siz Formula 1 araçlarının kanatlarına bağlarsınız, tam tersi etki elde edersiniz. Yani uçakta kaldırma kuvveti etki ediyor. Yani kaldırma kuvveti sağlamak istiyorsunuz. Formula 1 araçlarında da tam tersi bağlarsanız yere basma kuvveti elde edersiniz. Tabii bunun için detaylı bir kısım size hazırlamayı düşünüyorum. Fırsat buldukça bu tarz kısımları size hazırlayacağım arkadaşlar. Hem havacılıkla ilgili aerodinamik özellikler hakkında, hem otomotivle alakalı, hem de özellikle Formula 1 kısmıyla alakalı size içerikler hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada bakın kompozit çözümü olarak Siemens NX'in kullanıcılara sunduğu FiberSim modülü var. Kompozit dizaynı aynıdır. Bunu ayrı olarak sizin satın almanız gerekiyor. Entegre etmeniz gerekiyor FiberSim'i. Bu şekilde kompozitler yapılır, oluşturabilmeniz mümkün. Motion modülü var. Hareket modülü arkadaşlar. Yine kinematik simülasyonun yapıldığı modül. Şimdi gelelim arkadaşlar ısıtma, soğutma, iklimlendirme sektörüne. Burada en çok kullanılanlar özellikle ülkemizde Siemens NX, Creo, SolidWorks, Autodesk Inventor dediğimiz ve AutoCAD kısımları çok kullanılır. Burada Siemens NX burada başı çekiyor. Özellikle büyük firmalar Arçelik olsun, Bosch olsun, Siemens olsun.
Sayabildiğimiz çoğu beyaz eşya firması, özellikle büyük firmalar Siemens NX kullanır. Yan sanayi firmaları da NX kullanıyor. Bazıları Creo kullanabiliyor. Daha küçükler arkadaşlar SolidWorks kullanırlar, Inventor kullanabilir ve AutoCAD olmazsa olmazdır arkadaşlar. Bu ısıtma, soğutma, iklimlendirme dediğimiz ısı sanayi ya da termoteknik sanayide bu şekilde kullanılabiliyor arkadaşlar. Ve gemi inşa sektörü arkadaşlar. Bu da önemli bir sektör. Tersane ve gemi inşa sektörü. Ya özellikle ülkemizde, yani yurt dışı olarak düşünürseniz CATIA ve Siemens NX'te kullanılabiliyor. Ama ülkemiz baz aldığımızda en çok karşımıza çıkan AutoCAD ve CADMatic 3 boyutlu programı. Daha çok endüstriyel tasarım kısımlarının yapıldığı bir CADMatic programı var. 3 boyutlu tasarım programı. Ve gemi inşa sektöründe özellikle yat tasarımlarının yapıldığı sektörde çok kullanılan bir program arkadaşlar. Ama AutoCAD de çok kullanılıyor. O yüzden gemi inşa sektörü istiyorsanız AutoCAD kullanmanız ve öğrenmeniz gerekiyor. CADMatic öğrenmeniz gerekebilir. Yani şöyle eğer gemi inşa sektöründe bir tasarımcı olacaksanız CADMatic gibi gemi, yani CADMatic Marine olarak geçer aslında. Direkt bu program gemi inşa sektörü için özelleştirilmiş bir programdır. Yani bunu öğrenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu kısımda size bir sektör olarak bilgi verdim arkadaşlar. Yani programların daha çok hangi modüllerin kullanıldığı sektörlerde biraz daha spesifik olarak girmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.